Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma sevgili Mucizem Tarot izleyicileri. Gün içerisinde söz vermiştim. Aklımdaki kişiye ne kadar güvenmeliyim? Bana karşı dürüst mü, sadık mı, yoksa görüştüğü başkaları var mı? İkinci, üçüncü kişiler var mı? Detaylı bir şekilde kartları sormak istiyorum ve sizler için niyet alarak tabii ki de destelerimi önceden seçtim. Şimdi burada iki tane deste var ve hangisine yakın hissediyorsanız lütfen ona odaklanınız. İlk destemiz ya da şöyle yapalım. İlk destemiz bu olsun. İkinci destemiz de bu deste olsun. Sitrin taşı ve de amatist taşı. Bu iki taş hamdır arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim, bir uyumlanın bakalım. Hangi taş size daha yakın? Şayet ilkini mi seçtiniz ancak desteğe uyumlanmadıysanız bilin ki ikinci deste esasen size uygun olandır. Pekala, seçtiğinizi varsayaraktan şu ikinci destemi hemen şöyle köşeye alıyorum. İlk deste sitrin taşıyla başlıyorum. Şimdi arkadaşlar hemen bir göz atalım. Aklındaki kişi sana karşı ne kadar dürüst, sadık mı, çapkın mı? Yani şimdi bakın kırmızı alarmı veriyor. Biraz böyle flörtöz bir insan, tamam mı? Çapkınlık enerjisini de çalıştırmakta. Wow. Şimdi arkadaşlar şöyle iyi bir insan olabilir. Güleç bir insan, gülmeyi güldürmeyi çok seven bir insan, esprili bir insan, sıcakkanlı, kanı sıcak bir insan, tamam mı? Ancak kartlar der ki dikkat. Çünkü bu kişi flört etmeyi çok seviyor. Mavi boncuk dağıtmayı çok seviyor. Aynen bak. Bakar mısınız? Kartlar o kadar çok destekliyor ki. Yani şöyle güzel olan her şeye bir hayranlığı var. Ve seçenekleri de kesinlikle değerlendirir. Artı eyleme de çabuk geçer. Sözle karda yürüyüp izini belirtmeyen bir kişi, aklınızdaki kişi ister bir kadın olsun veya bir erkek olsun. Şu an niyetimiz bu yönde. Kalbinizdeki kişi, düşündüğünüz kişi, aklınızdaki kişi ne yazık ki böyle mavi boncuk dağıtan bir kişi. Ve der ki ne yapayım, tabiatım böyle.
Akışta kalmayı severim. Kendimi sıkıntıya düşürmeyi hiç sevmem. Ve biliyor musunuz biraz kaba bir deyim ama şeyi söylemekte. X kişisi olmazsa diğer bir kişi zaten var. Hiç kendimi yormam der. Bakın direkt kartların enerjisi o kadar çok güzel ki söylediğimi resmen onaylar gibi. Yani direkt bir şekil alma, anlatabiliyor muyum? Olursa olur, olmuyorsa sıradaki. Ve bu insan fazla böyle uzun ilişkiyi de seven bir insan değil. Alın size bir tiyo. Gönlünü eğlendirmek onun için maalesef ki daha ön planda. O zaman şimdi hani sorarsak bu kişi sadık mı? Pek değil maalesef. Bu kişiye güvenebilir miyiz? Pek değil. Yani hep böyle olumsuz cevapları alıyoruz. Sitrin taşını seçen arkadaşlar, yani bu desteği seçen arkadaşlar. Peki bu kişi şayet size mesaj veriyor olsaydı neler söylerdi? Yani hani zihninden neler geçiyor bir bakalım. İki tane kart seçtik. Şimdi der ki affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki. Arkadaşlar hiç böyle bir sadakatsizlikle karşılaştınız mı? Ya da böyle bir durumla karşılaşabilme olasılığınızın olabileceğini düşünüyor musunuz? Çünkü burada bir hata söz konusu. Diğer mesaj. Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak diyor. Arkadaşlar şöyle yani enerjisinde gerçekten de bir güvensizlik var. Bakın farklı destelerden de şöyle birkaç kağıt seçelim. Kart seçelim, affedersiniz. Zaten Kupa Prensi direkt flört enerjisinde arkadaşlar. Yani bunun üzerine ben daha fazla kart seçmek istemiyorum. <laughs> Farkındaysanız ağır bir enerjiyle yani konuşamıyorum da. Hiç haz etmem. Sitrin taşını seçen arkadaşlarım, bu güzel yüreğinizi doğru insanlara lütfen yöneltin, olur mu? Çünkü siz sevmeye, sevilmeye layık bir insansınız. Öyle bir de bu var ya bu kişi.
Böyle güzel insanın ağzına balı da sürer. Bilginiz olsun. Çok da kurnaz bir insan. Ho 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 ho. Şu desteği şöyle bir kaldırabilir miyim <laughs> arkadaşlar? Çok özür dilerim ama. Şimdi bu arada yani şimdi o desteği de seçen varsa en azından ne yaptık? Tarot kartları bizim yaşam akışımızda tiyolar verir, tamam mı? Tarot bir fal değildir. Fal gözüyle bakmayalım. Bunlar tılsımlı kartlar ve düşünün ki yüzyıllar öncesinde, ki tarihçesi çok çok eski ki bilinmemektedir. Müthiş şekilde yaşam akışımıza dokunması adına mesajlar içerir. Yani bu ilk desteği seçen arkadaşlarım güven kokmuyor arkadaş maalesef. Pekala. Amatist taşını seçen arkadaşım. Ay lütfen güzel şeyler çık. Ne olur ne olur ne olur. Evet, dinarların altılısı süper. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar mesela bu ikinci desteği seçen arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bu kişi de güzel olan her şeyi çok sevmekte. Yani konu ne olursa olsun. Karşı cinsi güzeli arar. Güzel olması veya yakışıklı olmasa yanına yakışmasını çok önemseyen bir kişi. Güzel, aile kavramına önem veriyor. Güzel gidiyoruz. Wow, ruh eşine inanan bir kişi. Yani bütünleşmek onun için çok kıymetlidir. İş olsun diye asla bir ilişkiye başlamaz bu kişi. Acaba güvenilir mi şimdi merak ediyorum. Güzel, sahiplenir. Tabii ki de dengede kalırsa. Aşırısı da olabilir şimdi bilmiyoruz. Bakacağız. Şöyle söyleyebilirim. Bir ilişkide çok konuşan, trip atan kişilerden bir kere bir uzaklaşır. Ama aşka aşık olan bir insan imrenir. Çevresindeki çiftlere bakarak imrenir. Ve hani şöyle der. Umarım ya da keşke benim de bir güzel oturmuş bir ilişkim olur der yani. Şimdi bu kişi yalanı asla sevmez. Çok sevse bile, çok beğense bile ufacık bir huylanmada, bir yalan durumda kesinlikle anında uzaklaşır ve intikamını alır.
Hani dedim ya, ruh eşine çok önem verir. Böyle de bir inancı var. Bütünleşmek, aile kavramı gerçekten de onun için çok kıymetlidir. Bunlara çok önem verir ve kadersel durumlar onun için bir inanç sistemidir. Ve şimdi bir bakalım mı? Yani ilk desteğe göre okey, biz bu insana güvenebiliriz. Farz edelim ki size bir mesajı olmuş olsa ne söylerdi? Şöyle ben bir seçeyim hemen. Yine iki tane şöyle bir seçelim. Bir, iki. Ne olurdu? Hadi ilkinden bir başlayalım. Wow. Seni çok çekici, güzel buluyorum. Karşımdaki insandan samimiyet bekleyen biriyim. Yapmacık tavırlardan hoşlanmıyorum. Bakın az önce anlattığımı nasıl destekliyor değil mi? Yani sanki ikinci deste daha böyle olumlu şeyler söylemiyor mu sevgili arkadaşlarım? Hadi bakalım ben şu ikinci desteğe birazcık daha yoğunlaşmak isterim. Başka neler söyler bize? Mesela bu kişi tamam hani güzel düşünceleri var. Peki çapkın mı mesela? Ben yine de merak ediyorum. Ya kartlar der ki ya bu kişi kendi halinde. Bu kişi kendi halinde. Bu kişinin hani bunları aşmış diyor. Daha çok böyle oturmuş bir karakteri var. Ve şöyle sevdi mi tam sever. Tamam mı? Sahiplenir der. Bu insan kolay kolay emek verdiği bir ilişkiyi çöpe atacak kadar şuursuz bir insan değil der arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, şu ikinci desteği bir özet çıkartmam gerekirse, birinci desteğe kıyas yapmak gerekirse, oturmuş bir kişiliği var. Tamam mı? Olgunluk enerjisinde. Kolay kolay yani öyle çapkınlık yapmaz. İnsanlar ne zaman çapkınlık yapar biliyor musunuz? Ya da karşı tarafı aldatır. Bir, boşluk duygusunda olursa şayet. Bu bir bahane midir? Elbette ki değildir. Bazen ilişkilerde insanlar iletişimi tutturamadığı zaman ya da konuşur, benzer durumlarla hani karşılaştığımız zaman karşı taraf maalesef ki boşluğa düşer. Nedir? İlgisizlik vardır.
Monotonluk vardır ve bir türlü aşılmayan sorunlardan ötürü insanlar boşluğa düşer ya, istemsizce arkadaşlar gönlü bir başkasına kayabilir. Ama bu kişi hani dedim ya kolay kolay aldatmaz. Şayet böyle boşluğa düşerse hani kendisini yalnız hissedebilir. Ancak o zaman o da çok zor bir ihtimal. Ancak bu birinci destedeki, çok affedersiniz biraz sallandı. Birinci destedeki arkadaş, tamam mı? Flörtöz bir enerjide mavi boncuk dağıtmasını çok çok sever. Şimdi sevgili arkadaşlarım, kalbiniz belki der ki ona biraz zaman ver. Birinci desteden bahsediyorum. Her şey değişebilir. Bilemeyiz. Ancak şu anki enerjiler bu şekilde. Umarım beğendiniz. Güvenebilir miyim? Bana sadık mı? Onu tabii ki de Yaradan bilir ama şu anki enerjiler bu şekilde. Lütfen adımlarınızı iyi atın. Kimsenin sizi üzmesine asla izin vermeyin. Çünkü siz kıymetlisiniz. Kendi değerinizi bilin. Hiçbir şey sizden daha kıymetli değildir. Sevgi çok güzel bir duygudur. Paylaşımlar güzeldir. Ancak doğru kişiyi bulabilirsiniz eğer. Kafanız karışıyorsa şayet doğru kişi olup olmadığını, hani biz böyle tarot açılımları yapıyoruz vesaire ama şöyle bir şey de var. Mantık ve kalbiniz ikisinin bir olması lazım. Sadece seviyorsunuz diye bir ilişkiye başlanmaz. Mantıken de bakmanız lazım. Şimdi bazı insanlar çok seviyor ama bazı şeyleri de derinlemesine düşünemiyor. Örneğin ilk destedeki kişi ağza çok iyi laf yapıyor. Yani tabiri caizse sizi etkileyebilir. Ancak biz neyi öğrendik? Yanlış bir insan sizi yani kolaylıkla üzebilir. Evet sevgili arkadaşlar, umarım beğendiniz. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok kıymetli. O zaman başka bir açılımda görüşmek üzere. Tabii ki de sevgiyle kalın, aşkla kalın ve en önemlisi sağlıkla ve mucizeyle kalın. Görüşmek üzere.